Arkadaşlar gelin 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 gelin. Yeni karta bakacağız poligondaki. Sage için silinen bir tane sıkıntı var. Silinen personel dosyaları. Dosyaları. Sage personellikten silindi mi? Brimstone konuşuyor. Kum saati arşivlerinden kalanları incelemek için Cypher ve Omen'la buluştum. Cypher sistemin güvenlik önlemlerinin personel kayıtlarının silindiği ve çatışma sırasında burada fiziksel sunucuların hasar aldığını söyledi. Tahmin edebileceğin üzere Omen bu haberi pek hoş karşılamadı. Buluşmadan sonra onu düşüncelerimle baş başa bıraktım. İstediği şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Buradaki demek istediği ne? Bu zaten bunu biliyorsunuz. Burada bir şarkı gibi bir şey var. Bir de az çok şuraya gelmişken bu Brimstone Bukayo. Bence öyle. Aynı adam çünkü bak bu Brimstone Bukayo. Bu Brimstone Bukayo. Tahminlerim böyle arkadaşlar. Bu şeyde bence bu tahminde Sage'in silindiğini düşünüyorum personellikten. Bunda zaten bir şey yok. Neyse arkadaşlar bu kadar.